Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Evet, rüyada alkolik görmek. Rüyada alkolik bir kişiyle karşılaştığını veya kendisini alkolik biri olmuş olduğunu gören kimse, yaptıklarından pişman olunacağına, pişmanlık duyacağına ve sıkıntı çekeceğine işarettir. Rüyasında bir tekel bayisinden alkollü içki aldığını ve içtiğini gören kimse, geçimini sağlamak için birçok çareye başvurduğu halde bundan bir netice alamayıp her türlü olanaktan yoksul kalacağına işaret eder. Yani Allah muhafaza, bir de içtiğinin içkiye de göre değişir rüya tabiri. Rüyada işte alkollü içki içmek, uyuşturucu bütün maddeler şeydir. Bunun bir diğer anlamı da Allah-u Teala Kur'an'da ne diyor? Beyninizi uyuşturan her şey haramdır diyor. Rüyada eğer bir şey içiyorsanız, birileri size bir uyuşturucu madde, zehir, uyku ilacı, içki falan gibi bir şeyler veriyorsa, bilin ki o sizin yalanlarıyla, dolanlarıyla sizi aldattığını, oyaladığını, kandırdığını, yani sizi biraz yalan dolanlarla avutuyor. Size ne yapıyor? İşte yalan dolanlarla avutup size menfaat çıkarları için sizi kullanıyor anlamına da geliyor. Evet, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.